Şahıs var. Motosiklette plakası yok efendim.
Merkez anlaşıldı 2 Ekim'de pazartesi konuya sevk ettim. Orayı araştırıyorlar. Akabinde sevk edeceğim orada tam.
Doğrudur. Anlaşıldı efendim. Araçlar girdi aramızda. Motoru şu an kaybettik. En son lokal istikametine gitti.
Süleyman. Şuraya. Şuraya arabalar. Buradan geçmesin.
Mavi efendim bu yarış motorları takip ediyoruz.
488 takip ettim. Bu tarafa
438 merkez.
54 30 dinliyorum.
11 kavşağında KT uygulamasına başladı.
Geri çekmezsen burası şey olur. Geliyor, geliyor. Geliyor olay yeri geliyor. Mesut abi.